Kardeşinin nakil, ambulansla nakil etmesi için, edilmesi için müracaat etti.
Kırklareli'nde yatağa bağımlı down sendromlu hastanın taşınması için ambulans seferber edildi. Kırklareli'nde yatağa bağımlı down sendromlu yirmi sekiz yaşındaki Ferhat Gür, Samsun'a taşınan ailesinin yanına ambulansla nakledildi.
Ferhat Gün ailesi bize sağlık hizmetlerinden, tedaviden olan memnuniyetleri için kendi sosyal medya hesaplarında bir teşekkür videosu paylaşmak istediklerini ilettiler. Ee, bu videoyu paylaşmak için bizden bir izin istediler. Biz de onların bu hassas davranışı üzerine e, Ferhat Gün ve ailesini ziyaret etmek istedik. Ee, Kırklareli ilinden Samsun iline e, taşınacaklar ve o süre zarfında cihaz kullandığı için e, Ferhat Gün'ün bir ambulansa ihtiyacı oldu. Ambulans ile de Samsun iline kadar eşlik edecek arkadaşlarımız.
Kardeşinin nakil, ambulansla nakil etmesi için, edilmesi için müracaat etti. En kısa zamanda hemen bana dönüş yaptılar. Şu anda kardeşimin ambulansla naklini edeceğiz. Ee, özellikle bu kardeşim ben Kırklareli'ne yeni getirdiği zaman çok ağır hastaydı. Ağır zatürre geçiriyordu aynı zamanda. Yani Down sendromu kendisi. Özellikle Kırklareli Devlet Hastanesi'nde olan Pelin Korkmaz Hanım'a, uzman doktor Pelin Korkmaz Hanım'a yani çok teşekkür ediyorum. Kırklareli Devlet Hastanesi'ne de çok teşekkür ediyorum. Sağlık, İl Sağlık Müdürlüğümüze, Sağlık Bakanlığımıza ilgilerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Allah'ım yar ve yardımcımız olsun. Allah'ım zeval vermesin devletimize.